İstenmeyen tüyler için ne yapmalıyız? Bunlar için bir doğal karışım var mıdır?
Cevabı şimdi.
Ha.
Peki şimdi diyelim ki vücudunuzda istenmeyen yerlerde istenmeyen tüyler var. Çok şey kullanmak istemiyorsunuz.
Lazer epilasyon yaptırmak istemiyorsunuz.
Kozmetik vesaire korkuyorsunuz falan filan.
Bir şekilde.
Çok basit bir şey söyleyeceğiz. Var burada bildiğimiz kadarıyla malzemelerimiz de var. Bir bakayım onlara. Bulur isem eğer buradan vereyim. Evet var. Var şöyle.
Arkayı görmeniz lazım yani size gösteriyorum.
Evet.
Her şey var.
<laughs> Evet.
Bütün programda kullanacağımız bütün malzemeler orada depo.
Aynen öyle. Şimdi iki tane malzememiz var. Ersan'cığım önünü kesmeyeyim. Birincisi kahve telvesi. İkincisi de karbonat. Bakın bir kahve telvesi. İçtiniz kahveyi, telvesi çıktı.
Hı.
2 çay kaşığı kadar yaklaşık. Kahve telvesinin içerisine karbonatı karıştırıyorsunuz bir güzel. Nerede var fazla tüyünüz?
Bir küçük ben göstereceğim şimdi. Bir küçük çay kaşığımız var mı bir tanem?
Evet alalım onu. İstenmeyen tüyler için çok kolay bir yöntem. Son 5 dakikamızda haberim olacak nasıl olsa. Evet şimdi geliyor başka bir kabın içinde bir tane daha kap alabiliriz.
Ha şunun içinde yapayım hemen.
Onun içinde de olur. Evet onu onun içerisine karıştırabilirsiniz.
Ha şöyle şunun kenarında. Sadece şu kısmını yapıyorum.
Biraz daha koyabilirsiniz.
Biraz daha.
Biraz daha koyabilirsiniz. Şimdi onları karıştırıyoruz bir güzel.
Şöyle ben bunu alayım şöyle müsaadenizle şöyle öne getirip göstereyim.
Tabii. Tamam. Vücuttaki istenmeyen tüyler için. Ben tüysüz bir yer bulayım da.
Ben kendimde buldum.
Sen, herhalde şey.
Vallahi ben de lazer epilasyon yaptım ama kollarıma yaptırmadım. O kadar mutlaka bir hayrı vardır bunun diye düşünüyorum ama.
Aynen öyle. Lokal, ufak, tefek. Zaten bu şey değil yani. Hani bütün sırtı tüyle kaplı birisinden bahsetmiyoruz.
Tabii çok ciddi.
İstemediğiniz yerde, olumsuz yerlerde bununla, bu karışımla orayı yaklaşık bir 5 dakika kadar olun. Hakikaten çok etkili olduğunu göreceksiniz. Çünkü kahve telvesinin kıl folliküllerini parçalama etkisi var.
Şunu size versem tekrar.
Koyduğumuz içerisine kabartma tozu da, kokusu da güzeldir.
Ay mis gibi de koktu yalnız.
Kabartma tozu da o kahve telvesinin etkisini, yani kıl foliküllerini parçalama etkisini daha da arttırır. Çok basit, çok kolay. Ya bir de tabii biz herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Yani düşünsene doğuda birçok yerde insanlarımızın belki o tür şeylere ulaşma imkanları da yok.
Tabii. Pek çok yerde bizi izleyen vatandaşımız var. Hay genç kızımız var.
Genç kızlarımızın aynen öyle.
Belki bu imkanları yok. Ne bileyim belki koltuk altı tüylerinden kurtulmak istiyor yani.
Son derece, son derece pratik bir yöntem.
Aslında ona yarasın.
Bu iki malzemenin başka bir özelliği daha var.
Peki.
Bir tane daha özelliğinde de kullanabiliriz.
Hadi bakalım şimdi doktor olunca hastamız.
Tabii.
Buzdolabı kokusu var.
Ha çok güzel.
Aa güzel.
Buzdolabınızda bir koku varsa eğer.
Bravo.
Çok güzel.
İkisinden birini, hangisini tercih ederseniz koku olarak, ikisinden birini buzdolabınızın içine koyduğunuz zaman açık bir şekilde kokuyu son derece rahatlıkla giderdiğini
Süper.
Vallahi
göreceksiniz.
Tüyler gitti.
hanımdan.
Kalan kahve telvesiyle kabartma tozunu dolabın içine koyduğunuzda ekstra dolaptan kokular geliyorsa o kokuları da azaltacak.
Ay yumuşacık oldu bu arada.
Bakın bir tane iki tane malzemeden neler çıkarmış olduk buraya.
Hadi bir tane de ben söyleyeyim o zaman.
Hadi buyurun size söyleyeyim.
Maydanozu aldınız, eve geldiniz, koydunuz dolaba, 2 gün sonra öyle oldu.
Şöyle. <laughs> Oluyor.
Olmasın. Ne yapalım? Bir bardağın içine koyalım onu.
Hadi bakalım.
Bardağın içine de su koyalım. Onu da bardağın içine koyalım. Güzel güzel sanki saksıdaki çiçekmiş gibi böyle. Devamlı oradan suyunu aldığı için beslenmeye devam etsin. Çok daha taze kalsın. Hah.
Süpersin Zahide.
Hadi söyle. <laughs> Hadi söyle.
Şakıyoruz. Şakıyoruz haydi.
Aşıklar ateş
<laughs> Yok mu arttıran?
Harika bir program oluyor.
Şimdi senin dediğin gibi bardağa koyduk.
Hah.
Saksı gibi. Onun